Of kedi çocuk, çek artık şu ayağını ya. Neden benim yatağımda yatıyorsun ki? Git buradan. Of tamam kertenkele çocuk, yemedik yatağını. Heh, sonunda gittin ya, rahat rahat yatayım. Yemek dedim, canım yemek çekti. Bir gidip bir buzdolabına bakayım. Bakalım bu neymiş? Aa, kertenkele çocuğun şekeri. Kertenkele çocuk, sen beni yatağından kovarsan ben de senin şekerini yerim. Çok güzel bir şekermiş. Kertenkele çocuk gerçekten çok güzel bir şeker almış. Çok çabuk bitti ya. Neyse, bu çubuğu geri yerine koyalım. Kertenkele çocuk kızmasın sonra. Buradan gitsem iyi olacak şimdi. Kertenkele çocuk şekerini yediğimi görürse bana çok kızar. Of ya, kedi çocuk yüzünden uykum kaçtı. En iyisi gidip şekerimi yiyeyim. Dolaba koymuştum onu en son. Hey olamaz, birisi şekerime dokunmuş. Umarım onu yememişlerdir. Hayır olamaz, şekerimi yemişler. <laughs> Kim yaptı bunu? Kim benim şekerimi yedi? Kim yaptıysa onu bulacağım. Görürsün sen. Olamaz. Kedi çocuk yaptı bunu. Onu yatağından kovdum diye gelip benim şekerimi yedi. Şimdi nereden bulacağım ben yeni şekeri bu saatte? Canım da çok çekmişti. Birisi şeker mi dedi? Romeo, şekerin var mı? Canım çok şeker çekti. Benimle gel kertenkele çocuk. Bir sürü şeker yapabiliriz seninle birlikte. Yanındaki çubuğu da getir. Bunu mu? Tamam. Romeo bir sürü şeker yapacağını söylüyor. Gidip bir bakalım gerçek mi? İşte geldik. Bunlar da ne böyle Romeo? Bunlar sihirli oyun hamurları. Bunları gördüğün çubuklara takıp pişirdikten sonra gerçek şekerlere dönüşüyorlar. Nasıl yapacağız peki Romeo? Hemen başlayalım. Benim de canım çok şeker çekiyor. Oyun hamurlarından yuvarlaklar yapacağız. Yuvarlak toplar. Sonra da bu çubukların ucuna takacağız. Ve sonra da mangalımızı getirip üstünde pişireceğiz. Ve piştikten sonra da şekere dönüşecekler. Hemen yapmaya başlayalım. Oyun hamurlarından yuvarlak topçuklar yapacağız böyle. Kırmızı oyun hamuruyla yaparsak çilekli şeker olur. Yeşille yaparsak elmalı. Tamam, yeşilimiz de hazır. Pembeyle yaparsak, pembe oyun hamuruyla yaparsak da böğürtlenli olur. Şimdi yuvarlamaya başlayalım pembeyi de. Tamam.
Biraz daha büyülü oyun hamuru bulmalıyız. Bu şekerlerle doymam ben. Ben pişireyim Romeo o sırada. Şekere dönüşsünler. Hayır, hepsini aynı anda pişirmeliyiz. Benimle gel. Tamam Romeo. Zaten bir tane sopamız kaldı. Morla da yapalım, yeter. Tamam. Şimdi mangalımızı getirelim. Ve pişirmeye başlayalım. Tamam, mangalımız geldi. Şimdi yerleştirelim şekerlerimizi. Kertenkele çocuk, buraya gel çabuk. Başında beklemelisin. Yanarlarsa olmaz. Tamam Romeo. Tamam, ondan geriye doğru say. Hatta 5 saniye sonra hemen hazır olmak üzere olacaklar. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Hey! Oo Romeo, çok güzel, çok lezzetli gözüküyorlar. Şunlara bakmalısın. Oo, gerçekten de çok güzel. Kırmızı niye olmadı? Bilmiyorum Romeo. Onun için de 5'ten geriye sayayım mı? Öyle olmuyor ki bu. Biraz daha beklememiz lazım pişmesi için. Neyse, pişince bana haber ver. Tamam Romeo. Aa Romeo, kırmızı gerçek şekere dönüştü. Şuna bakın. Hadi diğerleri de dönüşsün. Çok merak ettim nasıl şekerlere dönüşecekler diye. Hadi hadi hadi. Aa, kırmızıyı yakmayalım. Kırmızı dönüştüğüne göre çıkarabiliriz. Bakın, böyle çilekli bir şekere dönüştü. Romeo demişti kırmızı çilekli olur diye. Şimdi diğerlerini bekleyelim. Aa, en uçtaki dönüştü. Hemen gidip bakalım. Gel bakalım. Karpuzluya dönüştü. Romeo böğürtlenli olur demişti bunun için. Neyse. Çilekli ve karpuzlu şekerimiz oldu. Onları buraya bırakalım. Bakalım diğerleri neye dönüşecek. Burada bekleyeyim. Birazdan dönüşürler. Dikkatli olmalıyız. Bir tane daha dönüştü. Aa, hepsi dönüştü. Hepsi bitti. Romeo'yu çağırmalıyım hemen. Şunlara bakın. Bu limonlu galiba. Öbürü de portakallı. Romeo'ya hiç inanmamıştım. Gerçekten de şekere dönüştü oyun hamurları. Romeo, ne zaman yiyeceğiz bunları? Gel. Hepsi dönüştü. Romeo gel hadi, bütün şekerler hazır. Kedi çocuk. Hey kedi çocuk, sen benim şekerimi yemiştin. Şimdi de gelip benim yatağıma yatmış. Hey kedi çocuk, kalk çabuk. Kalk, burası benim yatağım. Kalk diyorum. Of ya, ne yapıyorsun kertenkele çocuk, uyuyordum.
Hem şekerimi yiyorsun hem de benim yatağımda uyuyorsun kedi çocuk. Ne kadar kötü biri olmuşsun. Romeo bile senden iyi birisi. Bana bir sürü şeker yaptı. Ne? Romeo sana şeker mi yaptı? Evet, hem de çok güzel. Oyun hamurundan şekere dönüştüler. Sakın o şekerleri yeme kertenkele çocuk. Bu bir tuzak olmalı kesin. Olamaz. Romeo bana tuzak kuruyordu. Ben de dedim ki Romeo nereye gitti? Bir şekerlere bakabilir miyiz? Hadi gel gidip bakalım kedi çocuk. Aa, çok güzeller. Birazcık yiyebilir miyim? Hayır, Romeo beni bekle demişti. Ama çok lezzetli gözüküyorlar. Hey kedi çocuk, sakın bu şekerleri de yiyeyim deme. Zaten benim şekerimi izinsiz yedin. Tamam tamam, sadece birazcık tadına bakacağım. Kedi çocuk ne yapıyorsun? Dur. Ne oldu kedi çocuk sana böyle?
Bilmiyorum.
Kedi çocuk, sesin de değişmiş.
Ya yardım et.
Kedi çocuk çabuk gel, Romeo'nun yanına gidiyoruz. Atla buradan aşağı. Aa, şimdi anladım. Romeo şekerlere tuzak kurmuş. Şekeri yiyince ayıya dönüştü kedi çocuk.
Yardım et kertenkele çocuk. Ayı olmak istemiyorum ben. Kedi çocuğum ben.
Tamam tamam, gel hadi Romeo'nun yanına gidelim. Ama bunu hak ettin kedi çocuk. Sen de benim şekerlerimi yemiştin zaten.
Romeo. Romeo yardım.
<laughs> Kertenkele çocuk, tuzak kurmuştum, düşmüşsün tuzağa. O şekerlerden yedin mi gerçekten? Romeo bu ne? Ne? Kertenkele çocuk, sen burada ne arıyorsun? Sen şekerlerden yemediysen o kim? Kedi çocuk yedi.
He, tamam, kedi çocuksa sıkıntı yok. <laughs> Tuzağıma düşmüşsünüz işte.
Onu eski haline döndürmelisin Romeo.
Onun eski haline döndüremem. Birazdan kendi kendine eski haline döner ama çok komik gözüküyor. Şuna baksana.
Evet, gerçekten de komik gözüküyor. Birazdan kendi haline dönecekmişsin kedi çocuk, merak etme. Şekerler ne olacak peki Romeo? Onlar hepsi tuzaklı mı?
Hayır, çilekli olan şeker benim, tuzaksız. Gidip onu yiyeyim en iyisi.
Hey Romeo dur, onu ben yiyeceğim.
Aa, ne yapıyorsun kertenkele çocuk? Hey, biri bana yardım etsin, sıkıştım burada.
Çilekli şekere tuzak kurmamış. Onu istediğim gibi yiyebilirim. Diğer şekerleri atalım ama. Bunları Romeo tuzak kurmuş. Arkadaşlar şimdi çilekli şekeri alıp dolabıma götüreyim. Çünkü şu anda akşam olduğu için şeker yemek istemiyorum. Bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz seviniriz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.